Herkese merhaba. Bugün DAX üzerine konuşmak istiyoruz. Geçtiğimiz cuma gününe ait neredeyse tek veri sayabileceğimiz Almanya fabrika siparişleri hayal kırıklığı yaratırken endekste de aşağı yönlü hareket baskısı oluşturdu. Bunun yanı sıra bugün Almanya sanayi üretiminin Mayıs ayında aylık bazda yüzde sıfırlık beklentiye karşılık yüzde bir nokta sekiz daralma gösterdiğini, yıllık bazda yüzde üç nokta altılık beklentinin oldukça altında yüzde bir nokta üç artış gösterdiğini gördük. Bu verinin endeks üzerinde kısa süreli bir baskı yaratacağını düşünebiliriz. Almanya'nın ekonomik temellerindeki iyileşmenin endekste tarihi düşük faiz oranlarının da etkisiyle daha şişkin bir şekilde yansıdığını iki bin on iki yılının ikinci yarısından itibaren gözleyebiliyoruz. Endekse ait tarihi zirvenin yukarı hareketleri sınırlandıran güçlü bir direnç işlevi gösterdiğini görmekteyiz. Bu bağlamda son gelen hayal kırıklığı yaratıcı bu iki verinin de katkısıyla sıkışma hareketinin on bin elli direncinin baz alınarak kısa bir süre daha devam edebileceğini düşünüyoruz. Formasyon dışında aşağı yöndeki sarkmalarda ise dokuz bin yedi yüz yetmiş sekiz seviyesinin önemli bir destek olacağını belirtelim. üç günlük R S I'nin henüz net bir sat sinyali vermediğini fakat bugünlük bazda aşırı satım bölgesinde olduğunu, beş günlük C C I'nin ise sat sinyalini oluşturduğunu gözlemliyoruz. Aroon tarafında ise U ve D göstergeler aşağı yönde paralel hareketine devam etmekte. Bu bağlamda paralel hareketin kısa bir süre daha devam edip U'nun D'yi yukarı yönde kesmesiyle tekrardan üçgen formasyonu içerisinde yukarı tepki hareketiyle on bin elli direnci tekrar test edilebilir. Tekrar görüşmek üzere.